Hacı Bektaş Veli anma etkinliklerinden önce belediye başkanı ya da belediye, Hacı Bektaş Belediyesi bütün Alevi kurumlarını davet eder.
Bu prosedürdür. Her sene ama 61 sene yapılıyor yani.
Evet. Kültür Bakanlığı da davet eder.
Evet.
Kültür Bakanlığı ile de ilişkiye girer. Çünkü Kültür Bakanlığı da her zaman bu organizasyonun içerisinde vardır.
İçinde.
Biraz önce de ifade ettik onu.
Evet.
İlk yapılan toplantıda ki bizim dışımızda şu anda Alevi Bektaşi Cemevi, Kültür ve Cemevi Başkanlığı ile birlikte hareket eden, yani Cem Vakfı olsun, Alevi Vakıflar Federasyonu olsun, Karacaahmet olsun, Dergah olsun. Onlar da bu toplantıya katılıyorlar doğal olarak davet edildikleri için. Orada da bizim arkadaşlarımız, katılan arkadaşlarımız çok açık bir şekilde ifade ediyorlar. Biz asla, yani Kültür Bakanlığı geliyorsa gelebilir. Sonuçta her yıl var zaten. Cumhurbaşkanı, Başbakanı, Bakanı konuşuyor zaten. Ama biz asla Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nı tanımıyoruz, muhatap olmayacağız. Buna karşın Cem Vakfı, Alevi Vakıflar Federasyonu ve Karacaahmet Dergahı temsilcileri, biz bunu Ankara'da Vakıf Cemevi Başkanlığı'yla da görüşeceğiz. Bu sizin bileceğiniz şey ama biz bunları muhatap almıyoruz. Arkadaşların tutumu bu. Çok açık bir şekilde bunu ortaya koyuyorlar zaten. Ondan sonra Hacı Bektaş Veli Belediyesi ile bizim kurumlarımız arasında, Hacı Bektaş Veli Belediyesi ile Cemevi Başkanlığı ve Turizm Bakanlığı arasında birçok görüşme oldu. Yani bunu çoğu insan bilmiyor. Biz Hacı Bektaş Veli Belediyesi'ne çok açık söyledik. Yani bu toplantıdan sonra, yani ilk yapılan toplantıdan sonra. Sayın Başkan, Sayın Belediye. Biz asla Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'yla hiçbir şekilde ne yan yana geliriz, ne muhatap alırız, ne de birlikte hareket ederiz. Çünkü bizim nazarımızda hükümsüzdür.
Ortak hiçbir şeyin içine girmeyiz.
O kadar eylem yaptık.
Evet.
Biraz önce ifade ettim. Hacı Bektaş Veli Çalıştay'ı, Hacı Bektaş Veli'de basın açıklaması, Garip Dede Dergahı'nda yaptığımız açıklama, meclisin önünde yaptığımız açıklamalarda bunları defalarca söylemişiz. Siyasi parti temsilcilerini ziyaret ettiğimizde de bunu defalarca söyledik.
Görüşmeler vardı. Grup toplantılarına katılınmıştı.
Hepsinde bunları dile getirmişiz. O yüzden yok hükmündedir. Belediye de, ki buradan kendilerine de teşekkür ediyoruz. Sonuçta karar aldı. Bakanlıkla ve Alevi Bektaşi Cemevi Kültür, Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'yla çalışmıyorum dedi ve biz tavrımızı Alevi kurumlarla, yani bizlerle birlikte hareket etme kararı aldı. Yani bu aşamaya gelene kadar onlarca görüşmeler oldu arkadaşlar. Yani bunu çoğu insan bilmiyor. Onlarca kez bir araya gelindi.
Belediye ile.
Evet.
Bu anlamda da biz tavrımızı çok net koyduk. Sağ olsun belediye de bizim tavrımıza saygı duydu. Geçen yıl olduğu gibi, ondan önceki yıl olduğu gibi ve biz Kültür Turizm Bakanlığı'nı da dışarıda tutarak belediye ve 7 tane Alevi kurumu sürekli birlikte ortak hareket eden, ortak açıklama yapan Alevi kurumları birlikte organize etme kararını aldık ve organizasyonu yaptık. Ve bu son derece önemli oldu. Çok da değerli oldu. Ve 3 günlük eylemlerde de yapılan işte Cem de dahil olmak üzere yaptığımız etkinliklerde de ne kadar doğru bir hareket içerisinde olduğumuzu gördük. Ve ciddi bir şekilde de destek gördük. Devletin ezberini bozduk. Hükümetin kimyasını bozduk. Bundan daha değerli hiçbir şey olamaz. Ve asıl önemli olan önemli gelişmelerden bir tanesi de bakın kültür etkinliğinde yani resmi açılış etkinliğinde orada ilk defa CHP'nin dışında diğer siyasi partiler de konuştu. Yani DEM ve İşçi Partisi de konuştu.
Türkiye İşçi Partisi vardı, DEM vardı, evet.
Bu çok önemli. İlk defa orada Kürtçe, Zazaca türküler söylendi. Oralarda Kürtçe deyişlerle semahlar dönüldü.
Sahiplenme de vardı aynı zamanda. Çok büyük bir sahiplenme vardı.
Sahiplenme de vardı. Her şeyle sahiplenme vardı. Hacı Bektaş Veli sadece bir alanın, bir grubun, sadece birilerinin serçeşmesi değil. Doğudan batıya, güneyden kuzeye hepimizin serçeşmesi. Her dil orada haktır. Her yörenin sema orada haktır. Bunu orada ilk defa hayat bulması son derece önemliydi. Önemli bir şey de siyasi parti genel başkanlarının orada olması ve hepsinin konuşma yapması son derece önemlidir. Bunlar hep ilk defa oluyor orada.
Ve konuşmada da Alevi Bektaşi Kültür Cemiyeti Başkanlığı reddettiler.
Oraya geleceğim. Oraya geleceğim. İşte oraya geleceğim.
Buyurun.
Son derece önemli. İlk defa DEM'in genel başkanı orada konuştu, eş başkanı orada konuştu. İlk defa İşçi Partisi'nin genel başkanı orada konuştu. Yani CHP genel başkanının dışında. Bunlar hep ilk.
Eski genel başkan da gelmişti.
Bugün tabii bugüne kadar bunlar olmuyordu. Niye şimdi bunlar oluyor? Çünkü bir Alevi hareketi var. Bağımsız, örgütlü bir Alevi hareketi var. Talepleri var. Bu talepler sadece Alevilerin kendine özgün talepleri değildir. Ülkede yaşayan Kürtlerin de, ezilen herkesin de kendi taleplerini oluşturduğumuz her platformda dile getirme çabası vardı. Bu orada karşılık buldu. Hacı Bektaş da karşılık buldu. O açıdan son derece önemlidir. Ve önemli bir şey daha, konuşan bütün genel başkanlar, CHP'nin genel başkanı, DEM'in, İşçi Partisi'nin genel başkanı da isim vererek Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı'nı tanımıyoruz. Bizim nazarımızda da bunlar yok hükmündedir. Bu bir AKP oyunudur.
Diyerek reddettiler, açık bir şekilde ifade ettiler ve bizleri muhatap alacaklarını söylediler. Bu ne kadar önemli biliyor musunuz?
Bu katılmalarından daha önemliydi.
Katılmalarından daha önemli ve bugün bu üç genel başkana da, Alevilerin en çok oy verdiği bu üç genel başkana da bunu söyletebilmek, onlara bunu kabul ettirebilmek, onlara bunu böyle açık şekilde tavır aldırabilmesini sağlayan kimdir?
Evet, konuşma.
Örgütlü Alevi hareketidir. Bunu görmeyecek miyiz? Aleviler örgütlü olmamış olsaydı şu bahsetmiş olduğum ne süreç yaşanırdı Hacı Bektaş'ta, ne o genel başkanlar orada hepsi konuşabilirdi, ne de bu kadar açık tavır alınabilirdi.
Kimse muhatap almıyor.
Yani bunu görmüyor mu insanlar? Bunu anlamıyorlar mı? Bu iş böyle kolay mı oldu? Son günde mi oldu? Son 5 yıldır istikrarlı bir şekilde siyasi partilerle yaptığımız görüşmeler, Büyük Alevi Kurultayı, Büyük Alevi Kurultayı'na gelen bu siyasi partilerin temsilcileri, Hacı Bektaş'ta yaptığımız çalıştaylar, siyasi partiler yaptığımız ziyaretlerde, arkadaşlar bu anlattığımız Hacı Bektaş'ta son 3 gün içerisinde yaşananlar son 5 yıldır istikrarlı, kararlı yapılan eylemlerle ortaya konulan tutumun sonucudur.
Ürünü. Evet.
Ama bazıları bunu itibarsızlaştırmak için tutmuşlar, bu bildiriyi paylaşıyorlar. Acaba gizli bir anlaşma mı var? Burada bunu söylüyorlar ama arkadan gizli bir görüşme şey mi var? Ne var biliyor musunuz? Hazımsızlık.
Evet.
Orada verilen onurlu 3 günlük mücadeleyi itibarsızlaştırmak. Ne kazandıracak bu arkadaşlara? Bunu paylaşanlar, algı yaratmaya ya da bir soru işareti yaratmak isteyenlere ne sağlayacak? Çok mu mutlu olacaklar? Bu toplumun kafası karışsa, bu verilen eylemler itibarsızlaştırılsa, anlamsızlaştırılsa, önemsizleştirilse kına mı yakacaklar? Çok mu mutlu olacaklar?
Türkiye, yani şunu da söylemek gerekiyor aslında. Bunda buradan belki bizi de o anlamda
Yazık değil mi? Aslında bu 3 günlük mücadeleye destek vermeleri lazım. Sahip çıkmaları lazım. Ha, eksiği varsa eleştirilsin.
Evet.
Yanlışı varsa eleştirilsin. Doğru olmayan bir şey varsa bu söylensin. Bugün 3 gündür Hacı Bektaş'ta yaşananlar Alevi tarihinin açısından bir milattır. Bunu 10 yıl sonra hepimiz daha iyi anlayacağız, daha iyi göreceğiz. Eğer bu duruş, bu tutum, bu siyasi partilerin duruşları, açık ifadeleri ve bu eylemler 3 gün boyunca gerçekleşmemiş olsaydı, gelecek yıl biz Hacı Bektaş'ta bu etkinlikleri yapamayacaktık. Bir daha yüzümüz olmazdı oraya gitmek. Eğer bu eylemleri yapamamış olsaydık, pirin huzuruna çıkacak yüzümüz olmazdı.